Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ses kısık geliyorsa özür dilerim. Yani çünkü hazırlıksız yakalandım. Ben Aslan Savaşı'nın boss'unu geçtim. Ama meğersem videoyu çekmemiş. Yani ben 10 saatimi harcadım o video geçebilmek için. Geçtim de zaten. Dedim o yüzden çekmeyeceğim. Çekmeyeceğim. Yani o yüzden mağaraların ilk bölümünden başlıyoruz. Ve boss'unu yenmişim bu arada. Boss'unu Hasan geçsin. Hasan. Arkadaşlar Hasan Can kanalına abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben de buradayım.
Bakın tam öpüşeceklerken <laughs> yere düşüyor. Ne mutlu arkadaşlar, ne mutlu. Arkadaşlar yanımda Bedirhan var. O da yakında kendisine kanal açacakmış. Altın topla oynayacağız bugün. Bu ne? Siyah küpler mi bugün bu bölümün yeni düşmanları? Senin küçük düşmanlar. Gebert. Galiba kaç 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 kaç.
Arkadaşlar şu an gördüğünüz dikenli canavar.
Lan. Dikenli top arkadaşlar. Diken fırlatıyor. Kaçalım mısın? O anahtar ne işe yarıyor? Bir dakika. Ne işe yarıyor?
Arkadaşlar onun daha doğrusu dikenli, ama biz ona dikenli canavar diyoruz.
Tamam. Ne demek? Bir dakika, ne oldu?
Arkadaşlar oyuna reklam girdi.
Oyun beni attı lan. Arkadaşlar oyun beni attı nedense. Biraz kafayı yemiş. <gasps> Oh.
Yandık arkadaşlar, dikenleri çarptık.
Ya, hazırlıksız yakalandı. Bir dakika oğlum. Oh kaçtık. Çok şükür kaçtık derken. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam edelim çünkü bir sorun oldu gerçekten de. Çık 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 çık. Ne? Nasıl yani?
Arkadaşlar bunun hemen ardından bir tane araba satma videosu çekeceğiz.
Belki yarın da gelebilir arkadaşlar. Yani hiç emin olmayın. Yani yarın da gelme ihtimali var. Çıkacağız. Yani bilmiyorum çeker miyim. Ama o gelecek söz. Yakında Brawl Stars videosu gelecek.
Arkadaşlar yakında İbrahim'le İbrahimlerin grubundayım şu an. Brawl Stars'ta şu ya
Yani oyun dünyasının grubundayım. Adımı söylemeden.
yani arkadaşlar oyun dünyasının grubundayım.
Bir dakika lan, nereden gideceğim ben?
Sonra
Buradan. İnşallah buradandır.
arkadaşlar İbrahim'le beraber
Roblox çekeceğiz. Brawl Stars çekeceğiz.
hepsinde beraber takımlı oynayacağız. Bir kere de İbrahim'in tabletinden araba satın alayım.
Oyun dünyasının tabletinden satın alacağız.
Hı.
Arkadaşlar ben de videoda çıkmam lazım. Devam edelim. Arkadaşlar bence altın top uğursuz. O yüzden ben kırmızı topu seçeceğim. Nerede lan kırmızı top? Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar durdurma, açabilir.
Arkadaşlar ben topumu değiştireyim. Arkadaşlar dediğim gibi müsait bir yerde değilim. Misafir çocukları yağcılık yapıyorlar. <laughs> Kurtulmak zor. Bu ne lan? Ben bu reklamlara sinir oldum arkadaşlar. Arkadaşlar reklamlar bizim başımızın belası. 63. bölüm devam edelim 4 canla. Sesi konuş sesi. Aa, kapatmamamı bir internet kapatırsam 4 can da bittiğinde şey oluyor. İnternet açık olursa reklam izleyerek 5 can tekrar doluyor. Ama internet açık olmadığı zaman dolmuyor.
Arkadaşlar İbrahim dikenli canavarları geçemedi.
Sanki kendisi çok geçecekti de.
Arkadaşlar ben karanlık fabrikada olduğum için.
Geçemeyeceksin.
Arkadaşlar benim bir tane izlediğim video var.
Sakın adını söyleme kanalın.
Oradaki videoda 2 saat buradaki bölümü uğraşıyorlar, ancak sonra geçebiliyorlar.
Bediran ay şimdi onlarda olmayan bir şey var. Onlarda olmayan bizde olan bir şey var. Yetenek. Deyip de 2 saattir bununla uğraşıyorum lan.
Arkadaşlar bir de onlar oyuna para yatırdıkları için canları gitmiyor.
Yani 3 kalp olayı var ama o 5 can olayı yok arkadaşlar. O yüzden ben saatler bekliyorum 5 can gittiği zaman genellikle. Bir dakika ben bunu nasıl alacağım? Allah aşkına ben neyim lan?
Arkadaşlar şunu çok şaşma bir şekilde yandık.
Susun. Arkadaşlar misafir çocukları çok gıcıktırlar. Misafir çocukları çok gıcıktır diyenler.
Yorumlara yazabilir.
Dur lan, çıkamadım. Oh, ucu ucuna kurtuldum lan.
Arkadaşlar İbrahim'i görüyorsunuz, son anda kurtuldu.
Oyun dünyasını. Bir kere olsun adımızı söyleme ya. Sen nasıl YouTuber olacaksın? Arkadaşlar yanımdaki sesin de <laughs> ses yakında YouTube kanalı açacak. Yani inşallah açacak.
Babam bana tablet alacak, o zaman açacağım arkadaşlar.
Liseye gittiği zaman.
İzliyorsun.
Bu nedir şimdi? Böyle çektim yıldızları almak.
Arkadaşlar ben bunun videosunu izlemiştim ama İbrahim söylememi istemiyor.
Kanalın adını söylemeni istemiyorum. Dur hele. Ben kendim de bulabilirim yani. Böyle bir olay var. Şimdi ben mavi anahtarı açtım. Mavi anahtarda ne var? O zaman video YouTube tarafından kaldırılır. <laughs> Ya ne bileyim. Oh, bir canımız kaldı. Allah'tan reklam izleme hakkım var. Bu ne lan? Herkes yanıma geldi lan. Bir dakika, ben buradan kurtulamam ki.
Arkadaşlar şu an İbrahim yanlışlıkla arabayı oraya attı. Biraz şaşma oldu.
Ya düştüm yanlışlıkla, Allah Allah. Yani dedim yıldız alabilir miyim? Tekrar atlayabilir miyim? Atlayamazmışım.
Anahtarı aldık.
Arkadaşlar bir önceki bölümde benim olan Ay Savaşı'ndaki normal küçük küpler lazer atıp iki lazer atıp ölüyorlardı gerçekten de. Bu biraz daha dayanıklı çıktı.
Arkadaşlar
Nedense.
yarın üst üste iki tane video gelecek.
İnşallah inşallah.
Bir tanesi İbrahim'le
Oyun dünyası çekeceğimiz araba satma videosu. Ay.
bir tane araba satma videosu, bir tane de sizin için Ay Savaşı'nın bozunu çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, Ay Savaşı'nın boss'u gelecek yakında. Yani inşallah.
Yani yarın çekeceğiz. İbrahim o zaman videoyu açın.
Oyun dünyası o zaman videoyu açacak. Ay.
Oyun dünyası o zaman video açacak. O zaman yanlışlıkla video kapatmış.
Yo, video kayıt almamış. Ben kapatmak değil, video kayıt almamış. Kaç!
Ya da şu an bir tane diken geldi, bir canımız gitti.
Bir kalbimiz gitti. <laughs> Aha.
Yani can da kalp de aynı şey.
Can bu 1, bu 5 5 4 3 2 1 olandır. Kalp ise zaten görüyorsunuz zaten. Herkes görüyor. Arkadaşlar bu arada baştan başlayınca o kırılan kalpler geri doluyor. Onu da söyleyeyim ben. Bir dakika lan, nasıl olacak bu? Ben bunu nasıl yapacağım ya?
Niye üstüne binmiyorum lan? Ben niye üstüne binecek <laughs> bilmiyorum. Şu yıldızları alalım ama. Amaç.
Arkadaşlar
Ana oh bana. <laughs> Lan! Giremiyorum lan.
oyun dünyası bunu unuttu.
Akıl
Oyun dünyasına ben söyledim.
Kendisi bir şey sanan bir çocuk. Ah sana acıdı lan.
Oyun dünyası kafasını vurdu.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada
Aa! Hasan Can kanalına abone olmayı unutmayın. Tekrardan hatırlatalım Hasan Can'ı. Hasan YouTube kanalıdır.
Hasan Can PUBG videolar çekiyor. Bunu da unutmayın.
Belki Brawl Stars'a çeker, bilmiyoruz onu. Çünkü bilmiyoruz yani. Bilmiyoruz işte.
Arkadaşlar yakında üçümüz beraber Brawl Stars videosu çekeceğiz.
İnşallah. Dur. Oh ucu ucuna lan. Kim benim karşıma gelmeye cüret eder oğlum?
Tabi Hasan Can.
Galiba en son sadece bir videosu var.
Ama PUBG'de.
Sadece bir videosu var benim bildiğim.
Hayır. Arkadaşlar sonra da bir video daha çekmişti.
İki videosu mu var? Ha. Lan kaç abi, kaç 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 kaç. Hazırlıksız kaldık arkadaşlar. Burada ne var? He.
Arkadaşlar bunda gıcık olan bu dikenli canavarlar. Her zaman diken fırlatıyorlar.
Buraya gelemez ki. Buraya gelemez ki hiçbir diken.
Arkadaşlar bazen
Ama bak ilk Red Ball'un ilk bölümünde normal küplerdi ve boynuzlu küplerdi. İkincisinde ninja küpler geldi. Üçüncüsünde patlayan küpler geldi. Dördüncüsünde lazer atan küpler geldi. Bunda dikenli küpler geldi. Bence normaldir. Tabii küp gittikçe zorlaşıyor. Orası ayrı.
arkadaşlar ama mesela
Yaşasın.
arkadaşlar ama ay savaşlarını arkadaşlar
Lan! Lan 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 lan. Sus sus, bu ne?
arkadaşlar çok şaşma bir şey yaşıyoruz.
Oh, dikenli vagon. Beni öldürmeye geldi. Aa, bu kadar mıydı lan? Aa.
Arkadaşlar ama mesela
Aşağıya düşebilirdi.
Red Ball 4'ten ben
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.
şimdi arabası.